Ee, hangi Everest amına koyayım ha? Everest aynen aynen. Ne? Hangi şarkı? Yıldızlarla Raks. Ben bütün albümünü biliyorum bu arada B G'nin. Dinliyorum yani arabada. Yıldızlarla Raks. Elon Musk gibi kafamız. Aa, aa. Oğlum B G'nin sevgilisi mi varmış? on K dislike. Aa neden? Herhalde B G'nin sevgilisi var diye mi? B G yakışıklı çocuk. Sırf yakışıklı olduğu için takip eden insan da vardır B G'yi. Kızı kıskanmışlardır. Kesin bak. Kötü çünkü. Aa ben bu parçayı beğeniyorum. Bence en iyi parça bu değil albümdeki ama güzel bir parça. Evet evet Berkcan'a aşık olan kızlar dislike'ı basmıştır, ben size söyleyeyim.
Sana yine bu beatlerin hali.
Aa. Oğlum bu albümde Reyme'ye çakmıyor muydu? Ben bir siktir giti Reyme'ye yazdı diye düşünüyordum. E Reyme... Oğlum, Re... Lan Yusuf salak mısın, anlamadın mı oğlum şarkıyı? Anlamamış. <laughs> Yoksa bizi ters köşe mi yaptılar? Ben bir siktir giti Yusuf'a yazdı zannediyordum. Lan Reyme keko gibi gitmiş ya. Oğlum niye gittin klibe? Ben yanlış mı anladım? Plot twist mi yoksa? <laughs> Ters köşeye mi yatırıldık amına koyayım? Hanım ablamız bu mudur? Tanımıyorum. O yüzden soruyorum.
Bir günümüz hype, yeah. Bir günümüz low, yeah. Kafamız uzay, yeah.
Evet. Hay, bir şey soracağım.
Yıldızlarla U
Bu klipten önce biliniyor muydu? Ben Instagram'da falan hiç yokum. O yüzden bilmiyorum. Hanım sen bilirsin aşkım. Aşkım B G'nin sevgilisi biliniyor muydu bu klipten önce? Evet diyor chat diyor, biliniyordu diyor ama. Chat vallahi biliniyordu diyor. Ben bilmiyordum.
Hatta şu an
Sen nasıl sen hep sen bütün ünlüleri nasıl bilmiyorsun ya? Hepsini tanıyorsun, ediyorsun, takip ediyorsun.
Yo, Berkcan'ı pek iyi etmiyor, yok.
Magazinci seni. Ben de sandım evet. Peki.
F O, yeah. Yıldızlarla raks, yeah. Elon Musk gibi kafam Mars, bro. Dört yaprak yonca bitmez şans, yeah. Onca adam erir marşa bas, yeah.
Ha, herkes sevgilisiyle gelince Efe ile Reynmen olur gibi.
Hepinize tek tek tarz marşa bas, kökle gaz, içimdeki öfke az arttırıyor vites bege alıyoruz böyle has ter bastı gidek bege düşüyoruz bir tekmede çalışacağız tabi ekleme flow üstü gitsek bege.
Üzdü. Benle Ferit gibi.
Yeminlerim bitmez, her gün bozarım iradem esir benim, herkes düşman. Yeah, derindeyim, param peşin gelir yerimdeyim, belirteyim döndü dünya. Bir günümüz hype, yeah. Bir günümüz low, yeah. Kafamız
Ben B G'yi canlıda dinlemek isterim bu arada. Yani bu şarkıları ne kadar yapabiliyor, söyleyebiliyor canlıda merak ediyorum açıkçası.
uzay, yeah. Yıldızlarla U F O, yeah.
Ama işlenmiş hali güzel şarkıların.
Yıldızlarla raks, yeah.
İşlenmiş hali güzel.
Elon Musk gibi kafam Mars, dört yaprak yonca bitmez şans, yeah. Onca adam erir marşa bas.
Ben yani bu klip bu klip Everest falan değil. Ses mi çıkarıyor? Everest bu klip bence. Bence bu klip çok güzel bir klipti. Mükemmel bir klipti. Bence. Ama ee, bence albümün en sağlam parçası Mayday. Bence. Bence. Harman'dan sonra Mayday. Bence. Bence. Katılmak zorunda değilsiniz. Hayır ben e, Berkcan, Berkcan'ı yayına alıp e, bu yolculuğunu konuşmak isterim. Çünkü e, mahalledeki rapçilerden sen niye rap yapıyorsun lan amına kodumun YouTuber'ı diye linçlenip tehdit edilme noktasından buralara geldi çocuk sonuçta, öyle veya böyle. Ben bu yolculuğu dinlemek isterim yani. <laughs> Çünkü <laughs> ilginç bir yolculuk. Şu anda kimse sikinde değil, e, yapıyor işini yani. Yapıyor işini. B G ile ikinci K K H A olur gibi. Yolculuğu biraz Filthy Frank'e benziyor. Evet evet biraz biraz. Anladım, ütü basmak olur gibi. <laughs> Eyvallah, eyvallah. Kim o? otuz beşinci de Clarkson. Hoş geldin. Fransızca rap. Abi daha fazla şarkıya gitmeyelim isterseniz. Z-word. Z-word ırkçı bir kelime değil. Z-word'u kullanıyoruz Türkçe. Kullanıyoruz abi. Mafrozen, senin bitini de arıyorum abi. Bu arada rap varoşlara hitap etmez mi? High class bir janra diyemeyiz. Evet, doğru ama bu eskisi eski için geçerli. Şimdi e, en pahalı uyuşturucuları e, vücutlarının her deliğinden içine sokaraktan e, çılgın partiler düzenleyen